Sevgili dostlarım, günaydın. Size bugün de eriklerimizi göstereceğim. Gördüğünüz gibi maşallah maşallah. Çok sıkı tutmuş ama dökülüyor biraz da. Tabi. Niye? Çok sık olduğu için direkt diktim altına, dalları kırılmasın diye. İşte patlıcanlarımız devam ediyor henüz büyümeye. Gördüğünüz gibi. Bu asmaları da patırdak dediğimiz asma iki bin on yedi veya on yedi dikmiştim. Çubuk şeklinde diktim. İşte olmadı olmadı olmadı. En sonunda sularken, çapalarken, gübre verirken çok şükür oldu. Bunlar biberlerimiz acı ve tatlı karışık tabi. Bunlar da sonradan diktiklerimiz. Üç tane de kabak diktik buraya. İnşallah olurlar. Şunlar da domateslerimiz maşallah. Gördüğünüz gibi üzerinde domates olan da var. İşte bak maşallah. Bir tane domatesimiz var burada. Gördüğünüz, görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar benim yavrularım. Büyüyorlar artık, abileri onlara bakıyor. Benim kuzularım. Bakacak neye diktik? Bu da işte kermerçten getirmiştim. Diğer gösterdiklerimden daha sonra diktiğim. Bu da patırdak. İnşallah olur da. Salkım var üzerinde ama inşallah olur. Böyle uzadı. Biz yukarı doğru kaldırdık. Bir bedava su çekelim kuyudan dedik. Sifon usulü emme basma. Olmadı. Gelmiyor su. Kasıyor kendini şey. Şu gördüğünüz bidon. Suyu şuradan çekmeye çalışıyoruz. İçine muhtemelen doldurmuyor. Havasa bidon şu şekil büzülmez. Büzülüyor maalesef. Ama gördüğünüz gibi büzük bidon büzülmüş. Şimdi açınca göreceksiniz, sesi de duyacaksınız. Havası alınmıyor, biraz akıyor, ondan sonra kesiliyor, yere akmıyor. Neden bilmem, bir hata mı yaptık bir yerlerde. Zaten hidroforumuz da var burada, çok şükür. İçeriden düğmeye bastık mı başlıyor çalışmaya. Şimdilik bu kadar. Karşıda gördüğünüz asmadan hemen oradan getirdim çekirdeksiz. Onda da var. Geçen yıl olmuştu birkaç salkım.
Şurası enginar tarlamız. Komşularımız daha doğrusu. Size iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.